Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 25 Mart Cuma İzmir At Yarışı'na vereceğim. Arkadaşlar İzmir'e geçmeden evvel kısa bir Urfa analizlerine bakalım. Urfa'da arkadaşlar alternatif bankolarımız geldi. Kurgu bankolarımız gelmeyince 4'te kaldık. Üçüncü koşuyla başlayalım arkadaşlar. 2 numara Adelaide alternatif bankodur. 2 numara Adelaide geldi. Alternatif bankomuzdu. Burada 12 numara Güneş Hanım geldi. Sizlere önerdik. Burada biz 4 numara Büyük Belen bankoyduk arkadaşlar. Takibe bir taydı. Bundan 10 gün evvelki yarışında beğendim arkadaşlar. İlk metrelerde Ünlü Prens'le birinci mücadelesine girdi. Ünlü Prens kendisi de bitirdi. Büyük Belen kendisi de bitirdi arkadaşlar. Biri 16. oldu, biri 13. oldu. Umduğum gibi olmadı. Burada 9 numara Yıldırım İzi Banko'du. Demir Nihat geldi. Burada 5 numara Artaka Kuyu geldi. Önerdik. Altılı yani son ayındaysa 16 numara Jimmy Cricket alternatif banko dedik. 16 numara Jimmy Cricket geldi. Yani alternatif bankolarımız geldi. Kurgu bankolarımız gelmedi. Biz bankolarımızı yanlış yerde kullandık arkadaşlar. Kurgu bankolarımız, alternatif bankolarımızı kurgu bankosu olarak kullanmış olsaydık bu altılı yanı yakalardık. Kolay bir altılıyı da bulamadık arkadaşlar. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Yarına bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar. Geniş kitleler ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar İzmir'de yarın gün üzerinde 7 koşu bir program vardır. 6.30'da birinci koşuyla 7 plasa, saat 7'de ikinci koşuyla 6'lı yan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. 7 plasa oynamak isteyen arkadaşlarımız için. Saat 6.30'da birinci koşuyla 7 plasa başlar. Satış 1, 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum. Burada 2 numara May ve Bordo diyeceğim arkadaşlar. Rakip isteyenler 5 numara Night Fury'yi değerlendirebilir. Saat 7'de ikinci koşu. Altılı yan başlar. Handikap 16, 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre kum.
Burada ilk atı 5 numara Süper Baba. Daha sonra 2 numara Gospodizm. Arkadaşlar orta ölçekli kural için 5-2 yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız 1 numara Dökerboz. 6 numara Bravkel. Bu 6 numara Bravkel arkadaşlar Kurtalan Tay'dı. Yeni ilgilerinden ikinci yarışa çıkacak. Bu el değiştirdi bu safka. Daha sonra 3 numara Leon Efe, pardon Speedy King ve 4 numara Leon Efe arkadaşlar. 5-2 orta ölçekli kural için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız 1, 6, 3, 4. Daha sonra da bir gün arkadaşlarımız geriye dışarıda 2 tay bıraktı. Ağaç yapabilirler. Saat 7.30'da 3. koşu Muhittin Ekiz koştu. Kısa vade 8, 4 ve yukarı Araplar 1800 metre çim. Burada 7 numara Ölçevik Banko diyeceğim arkadaşlar. 7 numara Ölçevik Mustafa Çiçek'le Banko diyeceğim. Takipten bir at arkadaşlar. Saat 8'de 4. koşu Altılı Ganyan'ın 3. ayağıdır. Şartı 5, 3 yaş Araplar 1600 metre kum. Burada 1 numara Kudretli Tay orta ölçekli kural için bankodur arkadaşlar. 1 numara Kudretli Tay orta ölçekli kural için alternatif bankodur. 1 numara Kudretli Tay. Önce rakibi 4 numara Serkutan. Daha sonra 5 numara Şaldrago. 1 alternatif bankodur. Önce rakibi 4, 5 ya da bir gün arkadaşlarımız 2 numara Kurt Demir'i değerlendirebilir. Saat 8.30'da 5. koşu şartlı 3, 4 ve yukarı İngilizler 1900 metre kum. Burada ilk atım 2 numara Bukefalos. Daha sonra 3 numara Dobra. Arkadaşlar orta ölçekli kural için bu iki at yeterlidir. 2, 3. Bir gün arkadaşlarımız 1 numara Billy Kid, 5 numara Grey Wolf ve 6 numara Velebron'u değerlendirebilir. 2, 3 orta ölçekli kural için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız 1, 5, 6'yı değerlendirebilir.
Saat 9'da 6. koşu Altılı 5. ayağıdır. Handikap 15. 3 yaşlı İngilizler 1600 metre kum. Burada yatım 1 numara Very Special. Daha sonra 2 numara You Are The Best. 4 numara Cash in King. Arkadaşlar orta ölçekli kura için bu 3 at yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 3 numara Best of Rock ve 6 numara Mrs. Demet'i değerlendirebilir. Büyük oynayan arkadaşlarımız. Saat 9.30'da 7. koşu altılı ganyanın son ayağıdır. Maiden 4 yaşlı Araplar 2000 metre kum. Burada ilk atım 1 numara Esyener. Daha sonra 3 numara Uçuk. 7 numara Baybora. Arkadaşlar 1, 3, 7 orta ölçekli kuran için yeterlidir. Bir oynayan arkadaşlarımıza 2 at daha önereceğim. 2 numara Uçan Berk ve 6 numara Son Muhafız diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben İzmir üzerinde denemem bu şekilde. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak son ayakta 3-7 bir orta ölçekli kura için yeterlidik. Bir oynayan arkadaşlarımız, para giden arkadaşlarımız 2-6 değerlendirebilir. Ve 1-2-4 orta ölçekli kura için yeterlidik. Büyük oynayan arkadaşlarımız 3 ile 6 ile dahil edebilirdik. 2-3 orta ölçekli kura için yeterlidik. Bir oynayan arkadaşlarımız 1, 5, 6'yı değerlendirebilir. 1 numara Kudret Day alt açı baktık. Önce rakibi 4, 5 ya da bir oynayan arkadaşlarımız 2 değerlendirebilirdik. Burada 7 numara Ölçek Banko dedik. Burada 5, 2 orta ölçekli plan için yeterlidik. Daha sonrasında 1, 6, 4, 3, daha sonrasında da bir oynayan arkadaşlarımız haçtık arkadaşlar. Arkadaşlar ben İzmir üzerinde değerlenmem bu şekilde. Arkadaşlar Kudret de gelir. Yani ben 7 numara Ölçek Banko verdik. Burada Kudret Tay'a da ben güveniyorum arkadaşlar. Normal şartlarda bu grubu geçmesi lazım. Ben burada en fazla Kudret Tay bu Dikenci Yakuşuna ait olan 5 numara Şah Dragon. Bunlar sürprizi sever arkadaşlar. Arkadaşlar ben İzmir üzerinde değerlenmem bu şekilde. Umudan başarılı oluruz. Umudan faydam olur arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğu atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden atılmaya çalışın. Ben geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şansın bol olsun. İyi akşamlar dilerim.